Bazen sorarlar ya bize neyin var diye. Hiçbir şeyim yok diyoruz genelde. Anlamıyorlar oysa. Bir şeyi olmalı insanın. Hiçbir şey yoksa o adam bunalımdadır, değil mi? İşin aslı hiçbir şeyimiz yok. Her şeyden başka hiç kimsemiz yok. Her şeyin sahibinden başka. Her okuduğumda beni alemden aleme gezdiren bir şiir vardır. Zarif bir insan ve heybetli bir şiir. Hani diyor ya, sevgili, ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Hayatın sırrına vakıf olanlar anlar aslında sürgünde olduğumuzu. Neyse azizim, her şey incelikten, insan kalınlıktan kırılır. Peki insan neden kalınlıktan kırılır? Çünkü incir çekirdeğini doldurmayacak mevzuları heybemize öyle doldururuz ki doldur da doldurur, doldur da doldururuz. Ondan dolayı çabucak kırılırız. Hayatımızda çok böyle aşırı derecede fuzuli taktığımız mevzu var. Öyle ki hani böyle pireyi deve yapan insanlar gördü bu gözler. Ya cidden <laughs> gördüm yani. Böyle pireyi deve yapıyorsun. Şaşırıp kalıyor insan. Ya diyorsun hani bunun için mi bu kadar şey yapıldı, bu kadar söz söylendi? Hakikaten de onun içinmiş, pire içinmiş. Hele hele böyle kız kardeşlerimiz böyle bir örümcek görmeyi versinler, ortalığı yıkarlar. Sanki karşıdan gelen bir zombi, ulan ufacık bir <laughs> örümcek ve ya benim gördüğüm minnacık bir böcek ama onların gördüğü böyle ağzından ateşler fışkıran, bacakları testere gibi, gözleri yuvarlarından fırlamış, fantastik böyle korku filmlerinden çıkıp gelmiş bir mahlukat. Öyle yani garibim örümcek de böyle o kızların bu halini görünce baya bir kötü hissediyordur kendini, değil mi? Ulan diyordur, ne meymenetsiz biriyim ki dev gibi insanlar beni böyle görünce saklanacak delik arıyor. Mevzu bu işte. Pireyi deve yapmak, örümceği ejderha yapmak. Yani gündelik telaşelerimizde tam da bu işte kıymetli dostlar. Hiç olmayacak şeyler için insan insanı katlediyor. Mesela yolda yürürken işte biriyle böyle göz göze gel, hop birader ne bakıyorsun, evlilik mi teklif edeceksin diye böyle pataküte dalıyorlar ya adama. <laughs> Öyle yani. Oysa derdi dert etmezsek dert diye bir şey kalmaz demişler ya, mevzu tam da bu. Eskiler böyle çok güzel sözler etmişler de işte anlayana. Bu benim iç sesim. Konuya döneyim. İşte birçok sorunumuza çözüm bulamıyoruz. Kıvranıyoruz da kıvranıyoruz. Derdi küçük gör, küçülsün. Büyük gördükçe dert büyür. O sebepten hiçbir şeyimiz olmasın. Her şeyin sahibinden başka.